Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir denemeyle beraberim. Bugünkü denememiz Sosyal Bilgiler 2 denemesi olacak. Ondan hiç hazırlamamıştım. Biraz da Sosyal 2 denemesinden yapalım. Sonra tekrar TYT'ye dönüş yaparız. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bunda etkili olan en önemli faktördür? İklim hayvanların göç hareketlerini de etkiler. Ekvatoral bölgede yaşayan hayvanlar göç etmeden yaşamlarını sürdürmekte. Neden? Mevsimlik değişimler olmadığı için. Tabii mevsim değişmesinin olmaması diyebilir veya sıcaklık yağış koşulan yıl içinde fazla değişmemesi diyebilir. Buna benzer durum aslında kutuplarda da var arkadaşlar. Ekvatorda ve kutuplarda canlılar bulunduğu yerden göç etmeden yapmakta, yaşamlarını yıl boyunca devam ettirmekte. Mevsimsel değişikliklerin fazla olduğu orta kuşak ülkelerinde, savan ikliminde canlılar ne yapıyor arkadaşlar? Mevsimden mevsime göç ediyor. Mesela savan bölgesinde kurak bölgeden yağışlı bölgeye doğru göçleri sık sık belgesellerde izliyorsunuzdur. Diğerlerini okumaya gerekiyor arkadaşlar. Ama merak ediyorsanız okursunuz. Aşağıdaki şehirlerde hangisi nüfuslanması ve büyümesinde zengin ve değerli maden yataktan etkisi belirleyici olmuştur diyor. Oxford ders arkadaşlar eğitim kültür şehri. Bunun yanında Hamburg Almanya'da arkadaşlar liman şehri. Roma iki ülkenin başkentliğini yapıyor. Aynı zamanda dini merkez. Hem İtalyan başkenti hem de Vatikan'ın başkenti. Johannesburg, Güney Afrika Cumhuriyeti'nde altın madeninin çok zengin olduğu bir şehir. Yani altın madeni bağlı olarak gelişmiş. Doğru cevap Denizli olacak. Zengin ve değerli maden yatakları dediği için. Paris arkadaşlar Fransa'nın başkenti, aynı zamanda turizm şehri. Evet, demek doğru cevap Denizli. Evet, buna göre aşağıdakilerden hangisi Z kuşağının genel özellikleri arasında gösterilemez? Arkadaşlar bu son dönemde konuşulmaya başlanan bir mesele. Okul kitaplarında var, henüz sorusu gelmedi. Beklediğim bir soru tarzı. Ekonomik ve sosyal hareketlerin belirlediği yaş aralıklarına kuşak denir. 1965 doğumlular ve sonrasını kapsayan yaş aralıkları X, Y, Z kuşaklı olarak sınıflandırılmış.
X kuşağı yaklaşık olarak 65-80 yıllar arasında doğanlar, yani benim kuşak. Y kuşağı yaklaşık olarak 81-2000 yıllar arasında doğanlar. Z kuşağı da yaklaşık olarak 2001 ve sonrası doğanlar arkadaşlar. Bu kuşakların her birinin doğduğu dönemin şartları teknoloji uyumunu belirlemiştir. Yani Z kuşağı teknoloji iyi kullanan kuşak arkadaşlar. Bakalım hangisi Z kuşağının genel özellikleri arasında gösterilemez? Konuşmaktan çok cep telefonu ile mesajlaşmayı tercih ederler. Doğru. Sosyal ağlarda arkadaş çevresi geniştir. Dışarı çıkmazlar. Sürekli evde. Genel ağ yoluyla bilgiyi kısa sürede geniş kitlelere ulaştırırlar. Bu konuda iyiler. Ama benim bir türlü abone sayımızı arttıramadık. Bu Z kuşağında bu konuda yardım bekliyorum. Teknolojik aletlerde kullanma kılavuzunu tercih ederler. Bu arkadaşlar X kuşağının özelliği. Teknolojik yeniliklere kolaylıkla adapte olurlar. Bu da Z kuşağının genel özelliği arkadaşlar. Bunu en azından bu şekilde bilmenizde fayda var. Sorularda beklediğim bir soru tarzı. Aşağıdakilerden hangisi beşeri kaynaklı çevre sorununun oluşum nedenleri arasında gösterilemez? Çevre sorunu doğal süreçler ile beşeri faaliyetler sonucu çevrenin zarar görmesi, kirlenmesi, doğadaki dengenin bozulmasıdır. Çevre sorunlar insan kaynaklı olabileceği gibi bazı doğal olaylar sonucu da gerçekleşebilir. Hangisi beşeri kaynaklı çevre sorununun oluşum nedenleri arasında gösterilemez diyor. Yani insan kaynaklı değil de diyor. Volkanik faaliyetlerle asit yağmurlarının görülmesi insanla bir alakası yok. Doğru cevap bu. Diğerlerine bakalım arkadaşlar. Sanayi hızla gelişmesi sonucunda biliyorsunuz doğal kaynak tüketimi artmakta. Çevre sorunlar artmakta. Özellikle hava kirliliği, su kirliliği, toprak kirliliği şeklinde. Tarımsal faaliyetlerde kimyasal gübre kullanması hem suyu kirletebilmekte hem de toprağı kirletebilmekte. Enerji üretimde fosil yakıtların kullanması daha çok hava kirliliği oluşturmakta. Tabi hava kirliliği sonucunda asit yağmurları olduğu için toprak ve suyu da olumsuz yönde etkilemekte. Nüfusun hızla artmasıyla doğal kaynak tüketiminin artması arkadaşlar doğal denge ne yapmakta? Bozmakta. Demek ki doğru cevap neymiş? Adana. Çevre sorunlarından hiç soru gelmedi yılı hatırlamıyorum arkadaşlar. Her sene mutlaka bir veya iki soru geliyor.
Aşağıdakilerden hangisi çevre örgütlerinin kuruluş amaçları arasında yer almaz? Mesela bu da sorularda karşımıza gelebilecek soru tarzı yine çevreyle alakalı zaten. Dünyanın doğal dengesini korumak bir. Çevre yasalarının uygulanmasını takip etmek. İnsanın doğa ile uyumlu yaşaması adına çalışmalar yapmak. Nesli tehlikede olan türleri korumak için çalışmalar yapmak. Bunlar çevre örgütlerinin başlıca amaçları. Modern tarım tekniklerini teşvik etmek diye bir amacı yok arkadaşlar çevre kuruluşlarının. Hatta onlar arkadaşlar mümkünse organik tarımı tercih etmemizi istiyorlar ama organik tarımda da biliyorsunuz hiçbir kimyasal gübre, kimyasal girdi olmadığı için tarımsal verimlilik modern tarıma göre nedir? Daha düşüktür. Evet, böyle bir soru hiç gelmedi. Biliyorsun Mersin Akkuyu'da nükleer enerji santrali kurma için çalışmalar devam etmekte. Böyle bir soru bekliyorum. Bakalım ne zaman gelir? Ya KPSS'de gelir ya AYT'de. Nükleer enerji santrali için Mersin Akkuyu'nun uygun konum oluşturmasının sebepleri arasında hangisi gösterilemez? Arkadaşlar biliyorsunuz Mersin tarafı deprem tehlikesi az olan yer. Yani ülkemizin en tehlikesi deprem bölgesi olması etkili bir. Nükleer santrallerde soğutma suyu için su kullanımı çok fazla. Soğutma suyunun deniz suyuna karşılanacak olması etkili 2. Alanda nüfus yoğunluğu çok düşük olduğundan istimlak sorununun çok az olacak olması etkili 3. Nükleer santral çok ağır olan parçaların deniz yoluyla taşınacak olması 500-600 ton çok büyük bir kütle. Demek ki uranyum yataklarına yakın olmasıyla bir alakası yok. Uranyum arkadaşlar, toryum biliyorsunuz Eskişehir tarafında toryum var. Uranyum da Uşak'ta, Manisa'da bulunmakta. Yani Mersin'de arkadaşlar uranyum, toryum yatağı yok. Buna göre aşağıdaki turistik mekan ve bulunduğu il eşleştirmelerde hangisi yanlıştır? O zaman yukarı okumaya hiç gerek yok. Afrodisias arkadaşlar Aydın'da. Doğru. Selimiye Camisi İstanbul demiş, yanlış. İstanbul'daki Süleymaniye Camisi. Selimiye Camisi arkadaşlar Edirne'de. Hatta Dünya Miras Listesi'ne alınan bir yer. Zeugma Gaziantep doğru. Troya, Asos, Çanakkale doğru. Laodikya, Hierapolis, Denizli doğru. Hierapolis arkadaşlar Pamukkale Traverten'den olduğu yerde. Laodikya pek bilinmediği için Laodikya koydum.
1971 yılında nükleer denemeleri protesto etmek amacıyla başlayan bir eylem sonrasında doğan ve günümüzde 41 ülkede milyonlarca gönüllü destekçisi olan örgüt aşağıdakilerden hangisi? Arkadaşlar gönüllü destekçilerle faaliyetini sürdürmekte, herhangi bir devletten, ticari kuruluştan yardım almıyor etkilenmemek için. Bu arkadaşlar Greenpeace, Yeşil Barış Örgütü. Diğer doğayla alakalı olan çevre örgütlerini burada görmüş oluyoruz arkadaşlar. WWF Doğal Hayatı Koruma Vakfı'ymış. APA Avrupa Çevre Ajansı'ymış. Uluslararası burada yanlış yazmışım. Bitişik olması lazım. Doğayı Koruma Birliği, IUCN, artık siz nasıl okuyorsanız bilemem. Birleşmiş Milletler Çevre Programı UNEP. Evet, bunları hiç duymadık demeyin arkadaşlar. Bakarsınız gelir. Geçenlerde bir deneme çözmüştüm. Orada sormuş adam. Aşağıdakilerden hangisi GAP ile birlikte Güneydoğu Anadolu bölgesinde yetiştirilmeye başlanmış tarım ürünlerinden biridir? Güneydoğu Anadolu Projesi biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük bölgesel kalkınma projesi. 1989'dan beri faaliyette. İle Diyarbakır, Gaziantep ve Şanlıurfa üçgeninde kalan geniş bir bölgede sulu tarıma geçildi. Tabi sulama ile birlikte arkadaşlar buralarda nadas olayı azaldı. Artı tarım ürün çeşidi ne yaptı? Arttı. GAP sayesinde çiftçi artık gözünü gökyüzüne dikip yağmur beklemiyor. Daha önce burada yetiştirilmeyen birçok tarım ürünü yetiştirmeye başladı. Bunlardan en önemlisi arkadaşlar pamuk. Şu anda pamuk deyince ilk aklınıza gelecek bölge artık Güneydoğu. Güneydoğu'da özellikle Urfa. Tabi bunun haricinde sebze tarımı, meyve tarımı, ayçiçeği, mısır, soya fasulyesi gibi ürünlerin yetişmesini yaptı arkadaşlar, arttı. Bunun yanında özellikle buğday, arpa, mercimek ekim alanları ne yaptı? Daraldı. Evet, Antep fıstığı zaten hala var. Zeytin özellikle Gaziantep, Kilis çevresinde var. Mercimek bölgenin her bölgesi, her tarafında var. Neden? Kuraklığa dayanıklı bir bitki olduğu için. Üzüm de arkadaşlar bölge genelinde var. Demek ki GAP'la birlikte tarım gelişen ürünler pamuk, sebze tarımı, meyvecilik, bunun yanında ayçiçeği, soya fasulyesi, mısır tarımı bölgede ne yaptı arkadaşlar? Gelişti.
Aşağıdakilerden hangisi küresel ısınma ve buna bağlı olarak gerçekleşecek iklim değişiklikleri sonucunda görülmesi beklenen durumlardan biri değildir? Arkadaşlar küresel ısınma olayı sorularda çok geliyor. Bunu mutlaka bütün yönleriyle iyi bilelim. Yukarısını siz okursunuz. Neden? Zaten burada küresel ısınmadan bahsetmiş. Küresel ısınma sonucunda arkadaşlar sıcaklıklar artacağı için kutuplardaki buzullar hızla erimekte. Buzulların erimesi sonucunda orada yaşayan canlıların yaşam alanları ne yapacak? Azalacak. Yine buzulların erimesi sonucunda deniz seviyesi yükselecek deniyor. Deniz seviyesinin yükselmesi sonucunda bazı kıyılar su altında kalacak. Özellikle yüksekliği az olan Hollanda, Danimarka, Bangladeş, Endonezya gibi ülkeler bu durumdan daha fazla etkilenecek. Bazı bölgelerde kuraklıkta artış yaşanacak. Tabii kuraklığın artması sonucunda su kaynakları tükenmeye başlayacak. Yine kuraklığa bağlı olarak orman yangınları artacak. Bunlar hepsi küresel ısınmayla olması beklenen olaylar. Salgın hastalıklar artacak deniyor. Cilt kanserlerin artış yaşanması arkadaşlar ozon tabakasının seyrelmesiyle alakalı. Küresel ısınma yani sera etkisiyle alakası yok. Sera etkisi sorularda çok gelir. Dediğim gibi küresel ısınmayı meydana getiren olay. Aşağıdakilerden ise intensif tarımın genel özellikleri arasında gösterilemez. İntensif tarım arkadaşlar modern tarım. Gelişmiş ülkelerde tarımsal faaliyetler ülke ihtiyacını karşılamasının yanı sıra sanayi ham maddesi elde etmek veya ihracat amacıyla yapılır. Bu tür ülkelerde tarım intensif, modern yöntemlerle yapılır. Modern tarımın tam aksi ekstansif tarım veya kaba tarım, yaygın tarım, ilkel tarım ne dersiniz deyin. Bu intensif bazen entansif de derler. Aynı şey. Arkadaşlar gelişmiş ülkelerde az yerden çok ürün elde etmek için modern tarım teknikleri uygulanmakta. Bunda üretimde doğa koşullarının etkisi azdır. Makine kullanımı yaygındır. Sulama olanakları gelişmiştir. Özellikle modern sulama sistemi dediğimiz damlama sulama sistemi gelişmiş veya yağmurlama sulama sistemi gelişmiş. Tarımdan elde edilen gelir yüksektir. Birim alandan elde edilen verim çok yüksektir. Evet, tarıma ayrılan alan geniştir diye bir cümle kurulmaz. Neden? Az yerden çok ürün elde etme amacı var bunda. Mesela Hollanda arkadaşlar Konya kadar bir yer ama tarımsal üretimde dünyanın önde gelen ülkesi. Avrupa'da sera sebzesi üretiminde birinci olan ülke. Tabi bunun yanında arkadaşlar Almanya, İngiltere, Danimarka, Fransa, İtalya, Japonya, Gibi birçok ülke, yani gelişmiş ülke arkadaşlar, intensif tarım yöntemini uygulamakta. Gelişmiş ülkeler. Evet. Arkadaşlar bir sonraki denemede görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar.